Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neredeyse bütün iPhone kullanıcıların şikayeti olan iPhone hafıza yetersizliğinden bahsedeceğiz. Zamanla ilk çıktığındaki sekiz gigabayt hafızasıyla o zamanlar belki yeterli oluyordu ama günümüzdeki teknolojinin ve video kalitelerinin artmasıyla beraber, fotoğrafların kalitesi ve vesaire hepsinin artmasıyla beraber artık çok yer kaplıyorlar. Bunun beraberinde telefon hafızaları yetersiz oluyor. Tabii çoğumuz alıp yaparken, bütçemize uygun telefon almaya çalışırken genelde ucuza olsun diye araştırırken çoğu zaman hep düşük gigabaytlı alımlar yapıyoruz. İşte artık günümüzde iki bin yirmi teknolojisinde bunlar artık yeterli olmuyor. Bunun beraberinde artık bu yetersizliğin için bazı çözümler üretiyor firmalar, dünya çapındaki büyük firmalar. E, tabii artık bulut teknolojileri, bulutta bütün her şeyinizi, verilerini saklayabiliyorsunuz. E, tabii yazılım firmaları da bundan para kazanıyorlar. Genelde belli bir gigabayta kadar ücretsiz yapıyorlar. Daha sonra size teklif sunuyorlar fiyatları karşılığında aylık ödemeleri oluyor. Bunda iCloud da buna dahil. İşte bunun benzeri Google Fotoğraflar uygulaması da var. E, bunun gibi Yandex'in, Mailroom'un vesaire birçok programlar mevcut. Genelde donanımsal olarak telefonun hafızasını arttırmanın yolları var. Yok değil. Bazı YouTube'da ya da internette araştırın göreceksiniz, nano, nano teknolojilerle bazı firmalar bunları yapmışlar. Yani sizden telefonunuzu alıyorlar. Bütün bilgilerini yeni içine koydukları S S D karta kopyalayarak mevcut olan on altı gigabayt ile otuz iki gigabaytlık hafızanızı fiyatına göre istediğiniz şekilde arttırıyorlar. yüz yirmi sekiz gigabayt vesaire. Yani siz telefonunuzu değiştirmeden donanım arttırmış oluyorsunuz. Ama bu bayağı bir mikro, böyle mikroskoplar altında yapılan bir işlem. Donanımsal olarak bir dokunma ve bir tamirat yapılmış oluyor bir nevi. E, bunun beraberinde ben bu konuları iyice araştırdım. E, tabii ki telefonum yetersiz olduğu için ben de bulut sistemlerini kullandım. Özellikle Google Fotoğraflar'da kullandım. Google Fotoğraflar'da on beş gigabaytlık bir yer verdi. Ve on beş gigabaytlık bu arada fotoğraf videoları da oraya Wi-Fi üzerinden aktarmanızı sağlıyor. E, tabii bunun dolması da bir sene falan sürdü. Bir iki sene sü-, sürmeden bu da doldu. E, artık paralı tarafına geçti. Bunun da ziyade bir arttırmanın bir yolu yok mudur? E, derken bahsedeceğim ürünle tanıştım. E, araştırdım. E, SanDisk iPhone çıkışlı ve iPhone iOS destekli bir e, hard disk yapmış. Bununla ilgili de e, aldım, kullandım. Kullandıktan sonraki beklentilerimi ve sonucunda karşılaştığım durumları anlatmak istiyorum size bu videoda. Yani bugün konumuz SanDisk'in ixpand ürünü. Şöyle internetten aldım. N on birden en uygun gördüğüm yerden sipariş vermiştim o zaman. Şöyle bir ürün. Bakın gördüğünüz gibi.
Arkasına garanti belgesini yapıştırmışlar. Ürün üzerinde, bu arada direkt iPhone için üretildiği için direkt App Store uygulamasının vesaire bilgileri var. Tam ismi SanDisk ixpand Mini Flash Drive olarak geçiyor. Benim aldığım versiyonu altmış dört gigabayt olan. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Size flash belleği de çıkartayım. Şöyle bir ürün bakın. Bunun bir tarafı U S B girişi, U S B üç sıfır, rengi mavi, oradan anlayabilirsiniz. Ee, diğer tarafı da iPhone girişi. Bir koruma muhafazası koymuşlar. Bakın bildiğiniz iPhone'un Lightning çıkışını veriyor. Yani mantıken bunu telefonunuza takıyorsunuz ve taşınabilir bir belleği telefonunuza eşleştirmiş oluyorsunuz. Telefonunuzda yer alan bütün resim, video ve istediğiniz bazı şeyleri buraya aktarabiliyorsunuz. Lazım olduğunda buradan tekrar telefonunuza kopyalayıp kullanıp ya da buradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tarafı iPhone girişi, diğer tarafı U S B olduğunu söylemiştim. Ee, isterseniz bunu normal bilgisayarınıza bağlı olarak kullanabileceğiniz bir, e, U S B bellek olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani, e, iPhone, e, tarafını kullanmanız şart değil. Kullanmasanız da direkt, e, bir gün ihtiyacınız kalmazsa, iPhone telefonunuz elinizden çıkarsa U S B bellek olarak kullanabiliyorsunuz. Yani altmış dört gigabayt. Tabii normal, e, U S B belleklere göre biraz fiyatı yukarıda. O yüzden, e, bilgisayar için alınmaz. Onu söylemek gerekiyor. E, şöyle bir kullanım şekli var. Göstereyim, şöyle bir uygulama da göstereyim size tekrardan. Bakın. Böyle takıyorsunuz. Çalışırken altında böyle kalıyor. Çalıştıktan sonra çıkarıyorsunuz ve cebinizde ya da istediğiniz bir yere saklıyorsunuz. Bütün verilerinizi istediğiniz her an yanınıza taşıyabilir hale getirebiliyorsunuz. Yani bu hafızası yetmeyen telefonlar için bir çözüm. Şimdi size bunun, e, tam olarak uygulamasının, e, kullanımını anlatayım. Şöyle bir kul-, uygulama kullanımı var. Bunu telefonunuza taktıktan sonra telefonunuza SanDisk'in, e, iOS üzerinden Apple Store'dan bir uygulaması var. Bunu indiriyorsunuz. Bundan sonrasını telefon üzerinden canlı olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, e, artık telefonumuzun üzerine geçtik. Size canlı olarak uygulamasını gösteriyorum. E, telefonumuzun Apple Store bölümüne giriyoruz. Buradan geldiğimiz yere ixpand yazıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi ben daha önce indirdiğim için bana güncellesi çıktı. Ben bunu bu arada güncelleyeyim. Evet arkadaşlar, tam olarak indirmemiz gereken programın ismi ixpand Drive olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi en yukarıdaki. Ben daha önce indirmiştim. Bu yüzden bunu aç diyorum. Uygulamaya giriyorsunuz. Kendisi programı başlatıyor.
Evet, şu an size gördüğünüz gibi videoda gösteriyor. U S B belleği takın diyor. Evet, taktım şu an. Evet, şimdi böyle bir arayüzü var. Size şöyle bir anlatmaya çalışayım. Ee, zaten burada şu an gördüğünüz gibi dosyaları kopyala, dosyaları görüntüle, yedekle ve geri yükle, To More Store. Şimdi, e, dosyaları kopyaya girdiğiniz zaman, e, fotoğrafları şuradan kopyala iPhone. Yani buradan, e, telefondan U S B belleğe veri aktarmanız için tıklıyorsunuz buna. Gördüğünüz zaman direkt size fotoğrafları, videoları otomatik olarak getiriyor. E, siz de buradan, e, istediğiniz ürünü, şey fotoğrafı, örnek veriyorum, alıyorsunuz fotoğrafı. Diyorsunuz ki ixpand'e kopyala. E, içerisinde hedefi gösteriyor. Bu mevcut olan U S B belleğin içerisinde bir klasör yaratabilirsiniz. Yeni klasör oluştur diyerek. Ya da, e, şu an mevcut yere yapıştır derseniz şu an onu oraya aktardı. Bakın ixpand bir dosya kopyaladı. iki megabayt için açmak için bunu telefonunuzdan silin diye size bir de teklifte bulunuyor. Anlık olarak sil derseniz siler. Ben genelde silmiyorum. Daha sonra kendim siliyorum ayrıca. Ya da tam tersi U S B bellek üzerinden bir veri aktarmak isterseniz de burada Expand'den dosyaları kopyalaya tıklıyorsunuz. E, daha sonra gördüğünüz gibi Expand'in içerisindeki yerleri gösteriyor. Bu sefer diyorsunuz ki bunu seçiyorsunuz. iPhone'a kopyala diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi U S B bellekten de iPhone'a kopyalanmış oldu. Yani, e, iPhone kendi çıkışıyla beraber hızlı, gayet hızlı olduğunu söyleyebilirim. E, sadece yüksek videolarda ben denemiştim. Bazen kasıyor. Çok aşırı yüksek uzun videolar ya da yüksek megabayt dosyalarda aktarması yine tabii ki zaman alabiliyor. Gördüğünüz gibi burada kaç gigabayt Expand'imde yer kalmış. altmış dört gigabaytın gördüğünüz gibi yedi gigabayt kullanılıyormuş. Gerisi şu an boş. Telefonum otuz iki gigabaytmış. E, bunun da iki gigabayt sadece boş kalmış. Gördüğünüz gibi bu ekranda bunu görebiliyorsunuz. Yani otomatik olarak yedekle deyip, e, e, her, her taktığınızda fotoğrafları vesaire hepsini otomatik aktarmasını sağlayabilirsiniz bu ekrandan. E, kişileri yedekle diyebilirsiniz. Yedekleme üzerine şeyler yapabiliyorsunuz. Yani, e, buradan da, e, telefonunuzun yedeğini buraya da alabilirsiniz. Buradan geri yüklemeleri daha sonra yapabilirsiniz isterseniz. Yani bu anlamda evet kullanışlı gibi görünüyor. Şimdi ben size, e, yaşadığım ve düşündüğüm beklentilerimle alakalı biraz anlatayım.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, beklentilerimi karşılayıp karşılamadığı ile ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bunu alma sebebimi tam olarak açıklamak istiyorum. Belki benim gibi sıkıntı yaşayan insanlar varsa ona göre değerlendirilsin diye bir faydası olur. Ee, benim telefonum otuz iki gigabaytlık bir telefon. Ee, iPhone altı S Plus modeli. Asıl amacı telefonumdaki hafıza yetmediği için bunu arttırmaktı. Ne, tam olarak nerede kullanıyordum? Ee, ağırlıklı telefonun üzerinden, iMovie üzerinden video montajları çok yapıyorum. Ee, burada videoları tabii ilk baş bir yere bir yere getirip daha sonra montajları yapmamız gerektiği için ben telefonuma doğal olarak bu kadar şeyi, bu kadar veriyi aktarırken sorunlar yaşıyorum. Çünkü her defasında zaten şu an hiçbir şey yapmasanız telefonunuza olan boş boşluk en fazla yedi sekiz gigabaytı geçemiyor. dört K ya da bin seksen kalitede video çekmek istediğiniz zaman bu videolar zaten al başına gidiyor. Bir de üstüne bu diyelim toplam boy, videonun boyutları üç gigabayt. E siz bir de bunun üzerine iMovie üzerinden bir montaj yapmaya çalıştığınız zaman bu aynı üç gigabayt o kullandığınız veriyi bir daha iMovie üzerine kopyaladığı için bir üç gigabayt daha götürüyor. E bir de bunu bitirdikten sonra montajını dışarı çıkartmak için, dışarı aktarmak için bir şey yaptığınız zaman da doğal olarak dokuz on gigabaytlara ihtiyaç oluyor. Yani bir video yapmak size aslında minimum on gigabaytlara mal olabiliyor. Benim aslındaki amacım bütün verileri, videoları bunun içine aktarmaktı. Bunun içerisinde iMovie üzerinden montajlarımı yapmak ve dışarıya videomu çıkartmaktı. Şimdi öncelikle U S B belleklerde harici ve dahili diye bir kavram var. Yani dahili hard disk ya da hafızalar demek telefon içerisinde mevcut olan, direkt içerisinden işlem yaptığı hafızalar. Bir de harici dediğimiz taşınabilir olarak bu tarz bellekleri attığınız zaman ana yazılım dosyalarında olmadığı için içerisinde kendi kullandığı asıl bellek bu olmuyor. Bu sadece sizin bazı dosyaları yedeklemenizi sağlıyor. Bu cihazı bir telefonunuza bağladığınız zaman ana bellek olarak bu cihazı göremiyor. Çünkü çalışma sistemi bir yazılım üzerinden. Siz bu yazılım üzerinden sadece fotoğraf, video ve diğer belgelerinizi aktarıyorsunuz. Bunları orada saklıyorsunuz. Yeri geldiğinde telefonunuza getirip kullanabiliyorsunuz. Yani benim amacımı da karşılamadı. altmış dört gigabaytlık bir iPhone girişli U S B belleğim oldu. İstediğim şekilde bunu kullanabilirim. Hiç telefonda kullanamazsam tele-, bilgisayar tarafında U S B girişiyle kullanırım. Yani böyle bir durum yaşadım. Yani beklentim karşılamadı ama kendi başında güzel bir ürün. Sadece hangi amaç için alacağınızı unutmayın. Eğer bu amacınız video montajı yapmak ya da bunun gibi şeyler yapmak ise bu cihaz fayda etmiyor. Onu söylemem gerekir. Başka türlü şeyler düşünebilirsiniz. Ama şunu gördüğüm kadarıyla telefon alırken artık bu tarz, özellikle benim gibi video montajları yapmak isteyen kişilerseniz minimum altmış dört gigabayt, hatta mümkünse yüz yirmi sekiz gigabayt telefonlar almak lazım.
Ya da bu, bu tarz video montajı gibi konularımızı da bilgisayar üzerinden yapmak lazım. Tabii bu bir tercih meselesi. Herkesin kendine özgü bir tercihi ve tavrı vardır. Cihazla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Güzel, hızlı çalışıyor. Apple'ın çıkışını tarafındaki hızını ben test ettim. U S B üçten bile veri aktarımı hızlı, onu anladım. Ee, güzel, sadece büyük dosyalarda telefonun kastığını ve örnek veriyorum üç gigabaytlık bir videoyu aktarma ya da işlem yapmak istediğiniz zaman telefon ısındığını da fark ettim. Yani bu anlamda gerçekten zorluyor cihazı. Ama gene de telefon hafızasını sadece video, fotoğraf yedekleme amacıyla kullanmak isteyenler varsa bu cihazı alabilirsiniz. Fiyatı da ortalama yüz elli yüz altmış T L civarlarındaydı. Şu an güncel fiyatına bakmadım ama yine bu civarlardır. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sayfamdaki diğer videolarıma bakmanızı da tavsiye ediyorum. Ağırlıklı olarak drone çekimleri yapan ve bunu montajları ile güzel halde sunmaya çalışan birisiyim. Diğer videolarımı da izlemenizde fayda var. Yine takipte kalın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.